Beni hala tanıyan var mı ya? Bunlar bize ağır girecek bu arada.
Oha!
Giriş yapmayacak bize.
Ya gel dümdüz yapıştıralım ya. Girişi boş ver.
<laughs> Abi o zaman go go hadi.
Hadi go garaj.
Aldım. 48 blok hadi hadi hadi. Oğlum özlendi lan be.
Tamam ben. <laughs>
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
Kanka Allah çarpsın drop yedim. Arkadaşlar redexit yaşlandı artık ya. Lan!
Hayır benim bir suçum yok, sen aşağı düşüyorsun. <laughs> Vur vur. Tamam hiç sıkıntı yok. Yataksız biz hallet.
Tamam sıkıntı yok ya.
Gel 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 gel.
Yatağı boş ver. Biz yatağı ne yapacağız?
Demire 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 gel demire kaç? 9'dan bekle bir 12 olsun. Oğlum.
Önden ben gideyim. Dur sen yaşlandın.
Yok hayır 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 yaşlanmadım. Gel, gel. <laughs> Ya harbiden yaşlanmışım.
Bak izle beni, bak ne yapacağım, izle beni.
Yok yok onu öldüremezsin sen. Bunlar manyak oğlum.
Arkamı şöyle kapayım ben. Yapma!
Aga.
Aldın mı? Öl lan. Ya da sen orada kal, ben kır kır kal kal.
Git kır git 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 kır onu, yapıştır yapıştır.
Kırdım lan seni.
AFK zaten. Oğlum AFK'ymış lan.
AFK zaten bu.
Harbi öldürdük lan. Ben çok salaklık yaptım.
Lan keşke aşağı düşmeseydin.
Aga olur öyle şeyler. Geldi geldi çocuk geldi.
Bu videoya kaç like bekliyoruz? 1000 like gelir bence rahat.
Kaç dakika istiyordun ki sen normalde?
Normalde 500 gelir.
O zaman 1000 atarlar ya ama öldük.
Arkadaşlar bu videoyu sizlerden 1000 tam tamına 1000 like bekliyoruz. Go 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 go.
Bas bas bas. Ben yol yapacağım. Sen bana sal bak.
Tamam sen yap yolu hadi.
Düşman ben yaşlanmadım. Bırak bana. Sen şimdi bana info ver.
Hadi bas makroya, bas makroya, bas makroya, bas makroya.
Üste çıkıyorlar. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Yok öyle bir şey.
Ben makro muyum? Bak mouse sesim gelmiyor mu oğlum benim?
Bak bak bak, tak tak tak.
Atla atla atla, hiçbir sıkıntı yok, atla.
Atla, hiç acımak yok, acımak yok. Dal dal dal.
Kırdım ben kırdım ben kırdım.
Kır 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 kır. İki sağ sol. Yes tamam aldım.
<laughs> Allah kıramadım.
Hayır. Tutuyorum. Tamam kır kır kır.
Geldim tamam tamam tamam.
Tamam al gapple gapple.
Sıkıntı yok tamam.
Var mı sende?
Var var ver tamam bir tane daha oh iyi. Dal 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 tek tek yapıştır şuna.
Fotoğraf hangisi istiyor? Bu istemiyor herhalde.
Aa bu çocuk yok yok fotoğraf yok fotoğraf yok.
Tamam gel çek hadi çek. Yok lan.
Lan bir canım var harbi öldürüyordu aslında.
Al.
Benim skinim niye böyle?
Ananas ol.
35 blok var lan. Sen yapacaksın artık yolu.
Bende 110 var gel.
Harbi mi? O zaman oraya gitti mi bir atarsın bana.
Ha. Ya!
<laughs> Ya oğlum ya sen niye böyle oynuyorsun?
Yeter ya yeter vallahi bıktım.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Buraya gel lan. Geldim dur.
Çabuk artık koş. Allah.
Aa.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Fotoğraf alacakmış lan.
Hayır hayır fotoğraf yasak.
Ya.
Biz tryhard'ız. Koş fotoğraf yasak bu videoda.
Kesin düşeceğim gene bak öyle hissediyorum.
Öyle öyle blok kayarsan ikimiz de düşeriz. <laughs> Normal düz gitsene. Bekle beni bekle.
Yo ben fırın bekleme bilmiyorum.
Bak hazır mısın bak.
Arkadaşlar çekiyorum seni, tek çekiyorum.
Ölmedim. <laughs>
<laughs> Tamam aldım birini.
Tamam oy gördün mü hareketi?
Yes.
Ya sen de git bir ne fotoğraf istiyorsun ya? Allah Allah.
Arkadaşlar redexit bozmuş değil mi? Yorumlarda belirtin bunu.
İşte işte bak.
<laughs> Video çekmeye çekmeye bozmuş adam.
Koru beni koru.
Hayır.
Ha, oh.
Oh tamam.
Tam düş. Tam gel hadi bu fotoğraf hakkı kazandı, gel gel çeksin.
Tamam gel lan çek hadi çek.
Ama sen de çekinmek istiyor.
Çaktırmayın canı yok diye böyle yapıyor.
Sen de çekinmek istiyor. Yok lan ben de mi çekinmek istiyor? Bu kimle çekinmek istiyor?
<laughs> Sen ikimiz de mi istiyor?
Öyle mi? Hadi çeksin o. Çek artık.
Hadi oğlum düğün fotoğrafı mı çekiyorsun?
<laughs> Vur şunu öldür ya.
<laughs> Dur kalp atalım bari. Ayıp olmasın.
Yok ben atmıyorum. Ben egoluyum.
Tamam seni çek.
Çekme ananı bacını.
Nerede lan bunlar?
Kendi base'inde.
Ben niye göremiyorum onları?
Aa!
Ne oluyor?
Ateş topu attı.
İsmet Regi taktiği yapacağım, izle beni. Foto çekilmek ister misin? Birazcık YouTube tagını kullanmak lazım. Dur bekle.
Kötüye kullanalım hadi.
No. Lütfen.
Oğlum seni yerim lan.
<laughs> Lütfen çekil.
<laughs> Lütfen bu durumlara mı düşecektik?
Lütfen çekil fotoğraf.
Ne dedin lan sen? Ne dedin lan sen?
<laughs> Sakin ol.
Dokunamıyor lan çocuk. <laughs>
Ne yaptın?
Kanka canım benim setim bile yok benim.
Abi ben yolu çekiyorum. Ben yolu çekiyorum hızlı hızlı.
Çek çek çek, bas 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 makroya bas.
Oku dojuyoruz. Yok yok makro değil.
Bas bas.
Jitter jitter. Bu iyi oynuyor. Bu full oklar. Aa, arkanda arkanda.
<laughs> Aa! Ha fotoğraf istiyor bu.
Abi bu tam bizden 3 1 3.
Yok fotoğraf yok, yok fotoğraf yok.
Vallahi fotoğraf izin vermiyorsunuz. Siz şey yapıyorsunuz.
Kesiyorsunuz bizi, biz ağlıyoruz her gün. Kanka uzaydan <laughs> çekmiş olur sen de. Dur, buradan bir atlasam ne olur acaba? Deneyeceğim dur.
<laughs> Sakın öyle bir şey yapma.
<laughs> Bir canım kaldı.
<laughs> Al şunu ye, al şunu ye. Al şunu ye.
Eyvallah.
Bak kaçacak, kaçacak.
Ya bak uğraştırma kankacığım lütfen.
Aa lan nerede bu? Nerede?
Aa görünmez mi? Yukarı mı çıktı?
Bilmiyorum.
Ya arkamız... Görünmez mi bu?
Ne?
Lan ne oluyor? Yandan it yedim ben.
Lan nereye gitti? Ender Pearl atmış oraya galiba. Nasıl gitti oraya?
Artık yeto ya. Öl artık.
Atar.
Baa!
<laughs> Düştün mü?
<laughs> Oku tutturdu bir de.
Ağzına sıçtım. Düş artık yeter be. Düşmedi. Yemin ederim bal sürmüş poposuna, bu ne böyle? Ha düştü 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 düştü. Sen foto çekilme hakkı kazandın. O!
Vay. <laughs>
Aşağı düşürdü. Sakın fotoğraf çekilme.
Hayır fotoğraf yok. Aşağı düşürdün. Her şey bitti.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Vur öldür onu.
Gel lan buraya.
Bekle bekle öldürme. Dur dur dur. Yatağı kırayım, yatağı kırayım. Dur dur.
Kır kır kır.
Tamam öldür öldür.
Gel lan buraya. Kaçma.
Hadi.
Bir it. Tek it. Yes.
Ah bak al işte.
Al işte. <laughs> Bak
İki tane NPC geldi değil mi bize? Ne diyor? Abi video mu? Hayır.
yok artık arkadaşlar, redexit yok. Öyle bir yok Bedwars'ta.
Redexit unutun. Artık YouTube'dan kaldırıldım ben. Benim içeriden kedi sesi geliyor mu?
Geliyor geliyor.
<laughs> Öldüreceğim o kediyi.
Meow. Meow.
Ay sus.
Meow.
Benim kedi niye böyle ya?
Kardeşim bir git şuradan, fotoğraf yok. Koş koş koş, kırarız ya. Mavi de geliyor zaten.
Kediyle yatak kırma. Koş koş koş. Arkadan biz tam bunlar.
Mouse'a kedi tıklasın.
Lan
Mouse'a kedi tıklasın.
arkadaki sarı mı? Değil mi? Ben yanlış mı gördüm?
Yo bizim adam, bizim adam. Bizim adamı yem edelim. Dur dur, bizim adamı yem edeceğiz.
Kapanamam. Kapanamam. Atla atla sen kim yem olacak? Ne yapıyorsun?
Lan atladım ben, <laughs> bilmiyorum.
Kapandı mı?
Yatağa girdim dur.
Kapan kapan kapan. Korudum korudum.
Kapandım.
Vallahi korudum. Kırdın kırdın kırdın.
Kırıyorum. Kırdım.
Hadi helal. Helal oğlum.
Git lan aşağı. Yat aşağı. Tamam birini eledim. Birinin de canını azalttım. Güzel güzel tamam.
Tamam gel gel bekliyorum. Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Oh aldım son anda.
Alacak al koş. Heh, tamam tamam.
Bizim adamlara emir mi versek? Bunlar çok emire meyilli gibi.
<laughs> Dur ben emir vereceğim.
Versene şunları.
Bana itaat edin.
<laughs>
Gidin Yatağı kaplayın hemen. Birazcık yanlış yazdım ama olsun.
Tamam anlarlar onu. O kadarını anlayın yani.
<laughs> Şimdi YouTube'u takım alacak. <laughs> Lan YouTube'a küfür.
SG mi? Arkadaş, aa sarı bize geliyor, sarı bize.
Aha.
Hayır kırılmayalım ya lütfen.
Mavi de mavi de geldi. Kırıldı kırıldı kırıldı. Tamam tamam bırak bırak. Gel gel. Gitme gitme gitme.
Allah ben geri dönüyorum dur.
O zaman oradan sarıya sarıya gel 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 gel. Oradan sarıya sarıya kırdık.
Arkanda arkanda koş.
Tamam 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 gel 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 gel.
Geliyor geliyor.
Hiçbir şey yok. Ben bekle, sen bana sal, ben düşmem buradan. Tam yürü. Açık lan bu. Nasıl yatak kapı böyle?
Açık kır kır kır. Tamam aldık ya.
Arkadaki bak şimdi izle ben nasıl düşeceğim, hazır mısın?
Ölmedim de bana.
Kaçıyorlar.
Ölmedim de.
Acil yardım et. Yok yok ölmem de bunlara.
Geldim geldim.
Eyvah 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 eyvah. Aa yardım.
Hayır. Lan çok sektim.
Aa öldüm. İki kalp iki kalp iki kalp iki kalp.
Aldım ben onu.
Hadi.
Hayır.
Aldım.
Aldım.
Helal helal helal. Oh oh oh.
Tam tam güzel. Yarım kalbim var bu arada, şaka bak.
Oh!
Aa! Dur, dur, dur.
<laughs> Oy, tamam tamam.
Lan sen tamam güzel.
Güzel.
Oh çok stresli bir oyun oldu ya.
Dörtler işte böyle sarıyor. Kim kaldı? Mavi aha.
Sen bir set çekeydin ki. Aa kırıldı, tamam alırız bunları ya.
Ama o zaman atla atla atla, sıkıntı yok, atla gel. Lan yazık lan. <laughs> Kaldı.
<laughs> Kaldı orada.
Öldür şunu, benim canım az.
Geldim.
Heh. Ölüyordum az kalsın.
Az daha gidiyordun lan. Dur gapple vereyim al.
Oh. Tamam bir şey almaya gerek yok ya, böyle alırız biz herhalde.
Şöyle arkasına geçsem. Gelsene bir üstüme.
Sen sakın öyle bir şey yapma.
Gel bir. Aa geliyorsun. <laughs> Manyak bu.
Eyvah. <laughs> Aynı şeyi ben de yaptım, dur.
Abi foto mu? Yok fotoğraf yok.
O zaman sen bir kere beni seyrettirmedin mi? Bak şimdi ben ne yapıyorum.
İzliyorum seni. İzliyoruz hadi seni.
<laughs> Ne yaşandın orada?
<laughs> Bak izle beni izle geri. Dur izleme ya da.
Ne yapıyorsun?
Hayır bu da var bu. Da var bu da var bu. Şöyle bir şey yapacağım.
Aga sen kafayı ye. Sen ne yapıyorsun? Aç!
Lan çaldın. Çaldın mı?
<laughs> Allah çarpsın çaldım.
<laughs> Neyse tamam güzeldi güzeldi.